Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynayacağız arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar uzun süredir video çekmiyorum. Bunun sebebi çok 15 tatili bekliyordum. Çünkü 15 tatilde daha fazla video çekerim dedim. Hem o şeylerin acısını çıkarırım dedim. Ve 15 tatil bugünden sonra başlamıştır. Ve videoları çekmeye başladım ben. Hadi bakalım. Şimdi ben az önce bir kere daha çekmeye çalıştım. Tabii ki olmadı. Abi adamlar nasıl uğraşıyorlar bu kadar bir oyun için? Her neyse. Hadi başlayalım. Biraz önce bir tane daha video çekmeye çalıştım. Tabii ki bozuldu videom. Hop hop. Hadi be, alamadım onu ya. O zıplayan terlik mi? Yok, zıplayan ayakkabı. Zıplayan terlik nereden çıktı? <laughs> Tövbe tövbe. Hop hop. Şöyle. Woohoo, çok iyi. Çok iyi. Hop atlıyoruz. Hop şöyle aşağıdan. Bu oyun gerçekten evrenin en sevilen oyunu gibi. Oo. Oo, bunu beklemiyordum. Gerçekten bunu beklemiyordum. O tren nereden geldi? Neyse yeniden başlayalım. Her zamanki gibi polis yine bizi kovalıyor. Hop, hadi hadi bakalım. <laughs> Ne oldu? Bir anda ne oldu? Bir anda o şey nereden geldi ya? Kızak nereden geldi? Kızak diyorum ya. Onun adı neydi? Adını unuttum. Ya kaykay mıydı galiba? Öyle bir şeydi. Hop hop hop. Çok iyi. Woohoo! Çok iyi bir oyun. Bir de oyunun zorlayıcı tarafı gittikçe oyun hızlanıyor. Arkadaşlar biz bugün şu ileride şöyle şu şeyde ya nasıl anlatacağım bilmiyorum ki onu da. Şu en sağ köşede arkadaşlar 598 599 falan diyor ya. Onu 1 milyon yapmaya çalışacağız. Bakalım yapabilir. Oh. <laughs> Kameraya fırladı. Hadi bakalım yapabilecek miyiz? Play yeniden. Hop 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 hop. Hadi bakalım polis, sen benim kadar enerjik olamazsın. Çok iyiyim. Ve arkadaşlar bazı arkadaşlar soruyor. Dediğim gibi 15 tatili bekledim. Çünkü bu normal zamanlarda hem ders hem canlı derslerim oluyor hem ödevlerim oluyor. Hem de bazenleri ders açmam gerekiyor özel arkadaşlarımla çalışmak için. Bu yüzden video çekmeye çok zamanım kalmıyor.
Ama bugün çekiyoruz bakalım. Allah Allah, yanlışlıkla Allah, polis gelme. Git. Polis, senlik bir şey yok. Şöyle bir yere çarpalım. Buna çarptım. Oha, önümüzdeki yer de yok oldu. Ne garip. Her neyse, hop zıpladım. Hop hop. Eğil. Hop şunları al. Abi ay oyun zorlaşmaya başladı. Ve ben daha yeni şu anda 1000 puan oldum galiba. Aynen. Daha yeni 1000 puan oldum şu anda. Hoppam. Hoppam. Uf, oyun çok hızlandı. Yavaş. Hop. Lan yavaş. Manyaklar. Ay çok hızlılar. Hayır dur. <laughs> Ay tövbe bismillah tövbe. Ay korktum ya. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz şu anda. Ve arkadaşlar şu anda fark ettim. Şu oyundaki ilk baştaki birinci diyor ya. Oradaki Yutani 9999.999 milyon puan yapmış galiba. Bilmiyorum da adam nasıl yapmış? Bence hile açmıştır. En iğrenci işi iğrenci konuşamıyorum ya. En kötüsü ise 500 puan. Ya yemin ederim gidip kardeşimin eline versem kardeşim bile 1000 puana daha güzel ulaşır ya. 500 puan ne? Tövbe tövbe. Her neyse. Az önce bayağı iyi gitmiştim. Keşke düşmeseydim. Hop. Hop. Ama puan 9999 olursa oyun bildiğin flash gibi oynaman gerekiyor yani. Hem böyle sağ hem sol sol sol. Allah. Allah yine vurdum kafama. Hop oş. Bir şey düşüyor ya. Hop. Hop. Zıpladım. Allah, bundan sonrası aynen. Şimdi trenlerin üstünde gidiyoruz. Hop. Paraların hepsini alamıyorum. Hop. Anam yanlışlıkla kaykay aldık. Ya kaykaylarımı boşuna harcamak istemiyorum. Yanlışlıkla iki kez tıklayıp duruyorum ya. Boom. Uf. Ne güzel patladı her yer. Hop. Hoppa. Hadi bakalım sen beni mi kandıracaksın koçum? Biz 3 yıldır Subway Surf oynuyoruz. Hayırdır yani. Hop. Uy oha. Durun bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Video izleyerek devam ettirdim. Çünkü 1200 puan oldum. Her neyse. Devam ediyoruz şu anda.
Hop, zıpladım. Şuradan şöyle gidiyoruz. Abi bu paraları topluyoruz ama ne için yani? Neden topluyoruz? Bir işe yarayacak mı? Umarım yarar. Allah. Hop. Bu oyun gerçekten bağımlılık yapan bir oyun. Yani oynamayın demiyorum tabii ki. Oynayın da çok değil yani, böyle arada sırada. Hop. Hayır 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 hayır, ne oluyor ne oluyor? Şu anda neden bu kadar gerildim bilmiyorum. Ay oyun çok hızlı oldu. Ne oluyor? 700 puandayım daha, yavaş. Lan yavaş daha, lan daha 700 puanda bu kadar hız ne? Biz bu oyunu beceremeyeceğiz galiba. Ay 9.'uydum, 10'unculuğa düştüm. Şu anda bütün konsantre, ne diyorum ben? Ya bütün aklımı şu anda bu oyuna vereceğim. Allah, kafamı vurdum. Hadi bakalım. Yo polis yo. Küçül de cebime gir. Gir. Bu ne? Polis neden o kadar fazla zıplıyor? Hop. Oha. Ne kadar yüksek zıpladım ben az önce. Hop. Hop. Buradan böyle. Şuradan böyle. Onu alayım. Onu aldım. Aldım. Hop. Bap. Hop. Hop. Vaça vaça vaça. Uf. Ne oldu lan? Oha. Uçtum, gördünüz mü? Oho. Trenin üzerine bindim. Hop. Tren binilmek içindir ama üzerine değil, içine. Ohan abi keşke şu anda mıknatısım olsaydı. Ya konuşamıyorum, mıknatısım olsaydı. Heh. Ya bak şimdi mi veriyorsun? Allah! Oha abi kaç puan oldu? 1000 puanı geçtim herhalde. O kadar da değil. 906. Her neyse arkadaşlar, şimdi videoyu bırakacağım. Şu anda biraz sonra bir tane daha video gelecek. Onu da izleyin. Çünkü bugün bir iki tane çekebilirim. Neyse, bir sonraki bölüme görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bingo Berat'ta kalın. Bay bay.